Evet LGS tayfa, uzun zamandır yeni nesil sorular çözemiyorduk. Şimdi geldi sıra size. Hadi bakalım cebirsel ifadelerde çarpma ile ilgili yeni nesil soru çözüyoruz. İyi takip et, iyi izle, bu işi bitirelim. Evet gençler, sorumuz geldi mi? Geldi. Şimdi ne yapacağız? Soruya bir bakalım. Burada bir dikdörtgen vermiş. A artı 2'ye A eksi 2. Buradan bunları kesip çıkartacakmışız. O halde yeni oluşturacağı kutunun yüzey alanı nedir diyor. Ne yapacağız? Bunun alanından şu küçük karelerin alanını çıkartacağız arkadaşım. O zaman A artı 2 çarpı A eksi 2 bunun alanı değil midir? Evet, bunun alanıdır. Sonra bunların alanında kök 3 ile kök 3'ü çarpacaksın. 3 tam eder. Bunların hepsi 3'erden 12 yaptı mı? Şu çıkaracağımız şeyler. Şimdi sen buna bakacaksın. Bu bir yerden tanıdık gelmeli sana. Bir toplamış, bir çıkarmış. 2 kare farkı var orada. A kare eksi 4 diyeceksin buna. Özdeşi budur. 12'yi de çıkartacağız. Çıkarttım. Burası ne oldu? Eksi 16 oldu bak. A kare eksi 16. Bu da sana tanıdık gelecek. Bu da 2 kare farkı. O halde A eksi 4, A artı 4 bulacaksın. Şıklardan yapıştıracaksın. Hadi bakalım, oldu mu? Bir sonraki cebirsel ifade sorusunda görüşürüz arkadaşlar. İyi çalışmalar.